Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Evet, burada bir yangın var. Neyse. Bizim şurada evimiz. Evet, evin içinde de yağmur var. Neyse, evde bayağı şey toplamışlar. Biz de gördüğünüz gibi demir setlerimizi çektik. Bayağı madene falan indik. Maden sonucu şunlar. Yani video dışında girdik ama bak savaş. Arkadaşlar hemen size bir şey açıklamam lazım. Ben önceki videoda lama ismi istemiştim değil mi? Sağ olsun Savaş bütün lamaları saldı. Hadi lama tamam, lamadan bir şey olmaz diye kurt aldık. Kurtları öldürdü.
Kayra, videoya özel evi yakayım mı?
Hayır. Arkadaşlar ondan sonra ben buraya bir tane domuz getirmiştim. Domuzu öldürmüş. Kurtları öldürdü. Artık daha ne yapsın yani Savaş, değil mi? Doğuş. Savaş.
Aynen. Basıyorum evet çakmaya.
Basma bak.
<laughs> Doğuş bak şakası yok diyoruz.
Kardeşim videonun... Lan bari benim için yakma. Arkadaşlar ve size hemen havuzu göstereyim. Havuz yukarıdan neden yağmur yağıyor sanıyorsunuz?
Evi yaparsam 02 geri gelecek mi ki?
Evet evet, öldürdüğü kişi geri gelecek mi? Benim tonim geri gelecek mi? Arkadaşlar şöyle bir havuzumuz var. Hemen ben şuradan bir yüzmeye başlayayım.
Doğuş gel seni. <laughs>
Başlayamadım. Oğlum nasıl bir havuz?
Ya Doğuş sensin tamam.
Havuzda yüzülmüyor. Ya kim kimi öldürüyor? Ne oluyor?
<laughs> Bak Doğuş çakmak var. Bak bir tıkımda her yer yanar.
Hadi tıkla, hadi bir tıkla. Yansın her yer.
Yak lan o zaman. Yak lan.
Yak da bir daha gideyim kendim server açayım. Hiçbir videoya daha.
Ya!
<laughs>
Yakalım ulan evi.
Hayır lan. Oo, benim aklımda bir fikir var. 3 tamamdır. Oğlum siz neden şey yapmadınız ya?
Yan savaş yan.
Arkadaşlar savaşı ateşe atalım mı? Onu da sonraki videoda <laughs> söylemeyi unutmayın.
Ormanı yakıyoruz arkadaşlar ağaçlardan kurtulmak için.
Ya bak.
Aynen.
Hayır. Heh, tamam arkadaşlar orası maden.
Tek amacımız o. Kesinlikle evi yakmak değil.
Evet, ev falan kesinlikle öyle bir şey yok.
Savaş yokken eve çakmak basıyorum.
Arkadaşlar şöyle alalım. Kimseye söylemeyin. Hı. Bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Senin yüzünden 02 oldu lan. Yalnız dışarı bakar mısınız?
Hiç bakamam dışarı. Sen benim Tony'mi öldürdün.
02'nin yuvası.
Lan. Huu. Abi. Beyler gelin. Yaşıyorsunuz.
Hey, ormana bak. Alev alev. Aynen.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gelin gidip ormanı yakalım. Savaş koş ormanı yakar.
Ben değişik yerlerden gideyim.
Ya manyak mısın Savaş, yakma şu kulübeyi.
Ha, ben hala yanıyorum. Lan. Lan hala yanıyorum.
<laughs>
Ben hala yanıyorum. Söndürün beni.
Ormanı yakıyoruz.
Aa, tarla suyu.
Yalnız yer yer açıldı, haberiniz olsun.
Harbiden he.
Aga be, 02'nin şeyi burada.
Çok iyi oldu.
Yalnız biz üst kata havuz yapacaktık. Biri onu halledecek mi?
Beyler bak aşağı atlayın, bak aşağı atlarsanız ölmüyorsunuz
Yaptık ya.
Oğlum içine adam akıllı su koymadık ki.
artık. Savaş madende aşağı atla bak ölmüyorsun. Aa, en alta su koydum çünkü. Git bak. Bak hala hayattasın. Yani ölmek imkansız gibi bir şey. Ve Doğuş evden kaçmıştı. Neyse arkadaşlar, bu bölümdeki amacımız zaten biraz belli olmuştur.
Obsidyen! Obsidyen!
Şöyle cime.
Obsidyen var, obsidyen var.
Ben görmemiştim.
Oğlum obsidyen varsa ne yapalım? Sanki elmas kazmamız mı var?
Arkadaşlar bu bölümdeki amacımız maden. Madene girelim bakalım.
Savaş eve bir tane çakmak çakayım mı? Hayır.
Evet şöyle gidelim mesela. Şöyle madene bakalım. Eve bir şey mi oldu?
Yalnız orman alev alev çok iyi görünmüyor mu?
Şuraya kıralım bakalım. Bir de diamond çıkıyormuş köşeden. Yok. Aha kızıltaş. Dur alayım. Lava geldi ya. Arkadaşlar hemen öleyim.
Kayra sıcak neye gelişim yaptın? Sıcak şey gelişimi yapmışsın da.
Yo kanka şey buldum ya. Madende kızıltaş bulunca öyle bir gelişim. Oğlum ne güzel duruyor.
Oha! Savaş baksana kapkaranlık oldu. Dur bir tane ateş yakayım da etrafı çöz.
Lan lan evi kim yaktı?
Biz bu obsidyenleri nasıl alacağız ya?
Hemen uyuyalım. Uyu. Hemen hemen abicim. Uyu. Savaş. Uyu. Bir arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar.
Lan Kayra!
<laughs>
Savaş ya! Bütün her şeyi kaldı.
Tamam. Tamam geri koyacağım, geri koyacağım, geri koyacağım. Al.
Ya Kayra koy.
Oğlum vurmasanız koyacağım.
Al bunu da. Al, yemedik. Al hatta ek olarak bir şeyler daha koyayım. Buyurun.
Tamam aferin.
Tamam yeter. Kardeşim gelin bak, size çok güzel bir yer yapacağım. Gelin gelin gelin, arkamdan gelin.
Ben hala yanıyorum.
Savaş tamam. Dur yanma. Vurdum yanmıyor değil mi artık?
Ya tamam tamam. Tamam. Yalnız önümüz açıldı. Farkında mısınız?
Benim sayemde.
Biriniz kova verebilir mi? Bir tane kova verin lütfen. Lan kova verin kova.
<laughs> Yaşasın.
Kova ver kova.
Çakmağın içine ettim.
<laughs> Benim de çakmak bitti. Yeni çakmak yapıyor.
Ya oğlum siz çakma bana da yap.
Bana da.
Savaş bak doğuşa yapmayabilirsin ama videodayım diye bana yapabilirsin değil mi?
Çakmağım var ya, o çakmak taşım var ya, o yüzden. Kayra aldı şu eşyaları, ha koymuş.
Dur. Oha oğlum, çok iyi manzara.
Korku.
Madenden aşağıya inmesenize bir çok iyi görünüyor.
Ne?
Lan nefessiz kaldım.
Ne oğlum? Madenden aşağı mı inelim?
Aşağı atlayın aşağı.
Nesi güzel?
Çok iyi, aşağıya baksanıza.
Lan boğuluyoruz.
<laughs> Evet, aşağıya iniş kapanmış.
Oh suyu aldım. Aha ben suyla birlikte düşüyorum. Şuraya dur.
Wow.
Oğlum bir yerde pusalım lan. Oh hepiniz ağzınıza burnunuza vururum.
Tamamdır.
Tamam ikimiz buradayız.
Ya sağ ol, kamera yapma.
Kanka gel bak biz buradayız. Ya
Ay.
ne yapıyorsun?
Ya ne olur düzeltin orasını ya.
Kardeşim ben cobblestone generator yapıyorum. Lan hala yanıyorum ve hasar alıyorum.
<laughs> Oha, yıktın.
Böyle mi yapılıyor? Ya bir şu yanmam bir geçsin üf. Üf. Heh geçti. Üfledim geçti bak. Arkadaşlar eğer yanarsanız üfleyin.
Yalan.
Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Şunu kırsam. Aha cobblestone generator mı? Arkadaşlar biz devam edelim. Bakayım. Aynen. Cobblestone mu? Ya ne cobblestone'u ya.
Arkadaşlar neyse. Bir dakika ya, ben şunlara bir yazayım. Gelin. Steam. Hemen keselim doğuşu. Arkadaşlar hemen şöyle chestlere bakayım, bir şey almışlar mı ve arkadaşlar bu videonun şerefine. Aha. Arkadaşlar. Görmüyorlar. Arkadaşlar şimdi benim Tony'm öldü bilirsiniz belki. Tony'nin şerefine. Ben biraz bayağı bir uzaklaşacağım. Şöyle beni unutturacağım önce kendime. Arkadaşlar bu videoyu tek başıma çekiyormuşum gibi düşün. Telefon çaldığını şey yapmayın. Onun için de tekrardan pardon. Abi yalnız ben unutursam, <gasps> koyduğum yeri unutursam ne söverler bana. Arkadaşlar ya ne yapacağız? Nereye saklayalım? Allah'tan görmediler hala galiba. Hala görmedi. Aha biri çıkıyor. Şu anda görme şansları çok yüksek. Ve birisi dondu. Bana bir şey mi yazıyorlar? Lütfen olsun. Şurada bir bug biliyorum. Yapabilirsem. Ha yaptım. Oh. Arkadaşlar. Unuttuğum bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.